Merhabalar ben Karagüç. Ee, neydi? Grocery Store oyununa devam ediyorum. Şimdi paşalarımız yoruldu bir de. Allah'ım İkinci bir çalışanı daha doğrusu iki şart çalışanı aldım. Hesaplamıştık. Hani şöyle hesapladım. 2, 4, 6, 8. Yani her biri için saysak. Yani tahminimce o. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5, onlar ne diyor? Mesela bak 2, gece gündüz. Mesela raf. Gece gündüz. Daha doğrusu şöyle. Mesela kasiyer. Gece gündüz için 2 tane. Ee, bu arada küçük bir beğeninizi alırım. Kasiyer 2 tane. Sonra başka neydi onun adı? Stokları yenileyen iki tane. Dört. Başka. Başka başka başka. Başka başka. Kasiyer. Stokları yenileyen. Gelen arabadaki malları boşaltan iki tane. İki dört altı. Yani bak mesela iki kasiyer. İki gelen arabadan gelen malları boşaltan. 3 stokları dağıtan 4 temizleyen yani yerden atan. 12. seviyede zaten herhalde şey bitmiş oluyor. Bir nevi. Hadi çocuklar. Şimdi biriniz ödemeye biriniz stoklara. E bu dükkan açılır artık. Bu bölüm 15 dakika falan sürecek ya. Çok uzatmayacağım bu bölümü. Şuraya meyve aldım. Ben şuraya doğru geliştirdim. Şuraya meyve. Yani ne başka bir şeyler daha gelir de zamanla. Şuradaki bunların hepsi. Burada bunlar. Hatta şu yanlara da şey koysan mı? Olabilir. Mesela şunu al. Son. bilerek buraya atıyorum. Şu muydu? Çıkın çıkın gelin. Çıkın gelin. Sonra ondan sonra. Çıkana lan. Tek oyundaki sorun ne biliyor musunuz? Çok karma çorman koyuyor manyaklar. senin rafa koyduğun şekilde ı -ı. o kendi kafasında bu değil. başka bir şey daha vardı. Sakın götürün şunu bana olur. Domates şey. Bu tomato. Tomato nerede lan? Pardon. Şura. Tempera, bir temperanın hepsi geri gelecek. Bir de şey herhalde böyle. Hatta dostu. Sen neye git biliyor musun? Sen <laughs> temizlemeye <laughs> git. <gülüyor> I don't know to I think I'll use my credit card. Credit card. This is perfect. That's Let's get these scanned. Cost too much for me. Oh. This is Cost too much for me. Exactly what I need. This is just what I need. Up costs a bit much. See you next time. Just this today. Why the high price? This is perfect. Thank you. Let's get these scanned. This looks good. But check out. Let's what is that? Thanks. Bring these up. That's too expensive. That's too expensive. Hey. Bir yerde üçüncü çalışanı da aldın mı? Aa, hiçbir şey olmuyor. Aa, şey olacak aslında işte. Oluyor mu? Onu denemedim hiç. Mesela ben kasiyerin yerine geçtim. Kasiyer dışarı çıkacak, dinlenecek. O oluyorsa bir şey olur. Ama paranın hepsinden ise topladım şu an. geri neredeyse geldi para. Sanki bunda para kazanmayı zorlaştırmamışlar gibi geliyor. Şey gibi ya. Bak kas kasaya ne kadar şey yaparsan yap. Just en yorgun hangisi? Daniel. Daniel sen buraya bu stoka. Bu da bıraktım manyak. Deponun çok büyümesi yani oyun şey uygun yapmaya çalışmışlar da Seylem olacak tek seylem onu bilemedim İnşallah tek seylesi küfür müfür değildir exactly exactly. Direkt 590 oldu Mesela dağlardan 1, 2, 3, 4. En son ne? Kuru narinci. Dışı şey geldik. Ekmek, tahıl. 3 biri. Mesela uyarması değil de hani böyle eklendin eklenmediğini göstermesi gerekmez mi Mor 1'e bira, mavi 1'e kadar gelmişiz 1 2 3 Tamam O da tamam Hadi bunlarla hallet. Her noktada iş yapıyoruz işte ya. Benim bazı bazı videolar önce çekilmiş videolar oluyor yani stok tarzı oluyor yani belki bir ay önce çektiğim videodur o derece söyleyeyim. Belki kimse sevmiyor olabilir tarzımı. Canı sağ olsun. bakıyorum. Heh. Telefonda bir şey baktım da. Hop. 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 buraya atıyorum hepsini. Ben yine 500 liraya zaten geldik. Ürünün teslimatı kalmış. Pardon 2 iki... sipariş ürün değil. Ürün fiyatları uçuk yapmamışlar bana göre. Normal. Hani biliyor musunuz şu ortaya da bir raf alıp tam ortaya denk gelecek şekilde. Böyle biriniz ödemeye geçer misiniz? Manyak mısınız? Canınız sıkılıyor göre iş mi yapıyorsunuz? Müşteriye bak. ortaya da böyle mesela bu tarafa değil öbür tarafa ama alabilir miyim biliyor musun direkt ne de yapıyorum dur sen onları yerleştir lan Yorum Kuldur ve meyhaneci Hoş Almasın kalehin General. Why the high price? Buying these up, this looks good. cleaning again. Right. This do. See you next time, just these today. Just these things. Sick. Just what I was after. Why is this so expensive? Thanks. Bring these up. Just what I was after. Dmitriy. Goodbye. Thanks for the I things think service. I'll use my credit card. It's too expensive. This is just what I need. Costs a bit much. Yes. Just these today. This. Four, eight. Just these. This perfect. Just these things. Exactly. Bu kadar gelişi güzel yazılamaz bir şey. Alınan 35. Yine aynı paraya neredeyse ulaştım. Gel. Ödemeye

dinlensin önemli değil. Ee, buna ne diyeceğiz? Temizle. Buradan dert olmaya başladı bize ha. Şöyle durma lan. Yani şimdi yedim.

Lamba, c'est Yeah, je sure. yeah. oh, yeah, oh. nice. Exactly what I need. c'est bence raflara yeter. Sen stoklara git. Evet değil mi? yerlerinizi değiştirdik. Hadi. Yazına yıldız artsın artık çalışa çalışa. Bu stokları tükenmiş mi? Nerede var? Direkt bunu bulamadım, göremedim lan. Şu mu? Ne Doğrusunu konuşmayı. Şeker para şeker neydi? Pudra şekeri sarı. Ya da adama yardım edik de. On Ama mesela Burada hiç ne kaldığı belli olmama durumu var. Dur bakayım bir şeyden gösteriyorum ona bakalım. Sipariş et. Mağazada 5 tane varmış. Hmm, bak buradaki sürü helal olsun. Mesela depoda depomda çok var gösteriyor. Mesela e, ee, bir okay. Ee, 20'nin altında olanları alalım. depodaki böyle depoda 20'nin altında olanı alalım depoda 26 olanı alalım depoda 20'nin altında olanı That's too This is This is Depo'da 26 yиырма алтыморалты şimdi onun görevini yerde kesip buna geldiyeceğim. için. kesmeyeceğim. Ama bence depoda 26 olanları gösterir. un hala düşük. Laflara gelmeden kabul etmiyor. Just what I was after

demek yok var işte. Buyurlar. Gelin. İkiniz de stokçu olun. Ben Hızlı hızlı. hızlı hızlı şşş içinde kart harcamasını yana dermişim harcarsın bu devirde onun içinde mecbur kart harcarsın benim bin bin liraya çıktım diyeyim 1 milyon diyecektim neden bu kadar pahalı Thanks. Just these, thanks. Why is this so expensive? Yes. Goodbye. Why is this so Goodbye. expensive? Goodbye. Why is this so expensive? Thanks. Oh. Just these, thanks. Thanks. Hı, para anında geri yükseliyor. Oğlum yeni işlem yaptık lan orda. Ben <laughs> <Hey>, 90-100 Get <laughs> back! Hangileri yok depoda? o yetişemiyor çocuklar. Geldim. Ben geldim. Raftakiler beklesin. Bir şey olmaz. İşçiler de yakına geliyor. O belli. Hey, too expensive. Exactly Hedefe bir şey koyup gitmem lazım. That's Orada. Şu. Çıkar. Çiçeklerde durumda eee sarı olanla. Rekers. Bunlar bunu atıyorum ortala. Siz onu alırsınız. Müşteri bekliyor. Bye. Hemen hızlıca evtelim 24 8 Niye onu 10 diye yanlış şey pardon. Buraya bakmışım.

Bence hangi alanda çalıştırıyorsam o alanda herhalde şey olmaya bak. For the quick Ara bozdurmaya gelmiştim buraya pis. Yok artık. Bir saniye. Mağazamız kapandı. Üç yetmiş <laughs> Harbi yordu lan. Ama ben ne kendi işinizi kendiniz halte Ya karakterlerin yüzü Hani böyle Herhalde bu oyunlar için Yüz taraması yaptıran Kişiler oluyor yani paralar için Parayla Böyle düşünün karakterlerin yüzü o şırı bir yıldır dur ve meyveci boş kalmasın kaderim kapalı Bugün de kapattık aralıksız çalıştık depo dinlenme Burada da bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın abi. Diğer oyun ve videolarda görüşürüz.